Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımızın destekleriyle Uluslararası Medya Enformasyon Derneği tarafından düzenlenen Yeni Medya ve Dijital Terörizm Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz. Sizleri başkanlığımızda ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün burada yeni medyada dezenformasyon, dijital terörizm ve yeni medyanın beraberinde getirdiği risklerle ve tehditlerle, meydan okumalarla nasıl mücadele edileceğine dair son derece hayati konuların müzakere edileceği bir platform, bir toplantı hayata geçecek. Bu önemli toplantının, bu önemli çalıştayın hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Verimli geçmesini temenni ediyorum. İçinde bulunduğumuz çağın hiç kuşkusuz en ilgi çekici ve en hayati alanlarından biri medya alanıdır. Malumunuz olduğu üzere medya bilginin hem üretildiği hem çoğaltıldığı, yani yeniden üretildiği ve yayıldığı bir alan. Ve bu alan çok değil, bundan on yıl öncesine göre önemli değişimler yaşadı. Medya kültürümüz son on yılda dramatik bir şekilde değişti. Teknolojinin, dijitalleşmenin gelişmesiyle ve toplumsal olarak yaygınlaşmasıyla birlikte kendi özerk alanlarını yaratmayı başardı medya. Özellikle sosyal medyanın her unsurunu içerisinde barındıran bu yeni düzeni biz yeni medya olarak kavramsallaştırıyoruz, kavramsallaştırabiliriz. Bu yeni düzenin içinde olmak ya da olmamak, dijital imkanları etkin şekilde kullanmak ya da kullanmamak, bireylerin, toplumların ve ülkelerin bugününü olduğu kadar yarını da şekillendiren, dönüştüren bir etkiye sahiptir. İçinde bulunduğumuz bilgi çağı, dijitalleşmeyle birlikte yerleşik birçok anlayışın ve mevcut geleneksel disiplinlerin sınırlarını aşacak nitelikte gelişmeleri beraberinde getiriyor. Buna hepimiz şahitlik ediyoruz hep birlikte. Ekonomiden diplomasiye, kriminolojiden kamu politikalarına kadar birçok alana sirayet eden dijitalleşme gerçeği kuşkusuz beraberinde hem fırsatları hem meydan okumaları, riskleri getiriyor. Ülkemiz siber anlamda da en fazla tehdide ve saldırıya maruz kalan ülkeler arasında yer alıyor.
Peki bu tehdit ve saldırılar neden bu denli yoğun bir şekilde bize yöneliyor? Gerek bölgesel ve küresel alanda Türkiye'yi merkez konuma yerleştiren dış politika hamlelerimiz, gerek küresel bilgi ve algı merkezlerine karşı göstermiş olduğumuz direnç, daha öz bir şekilde ifade edecek olursak, Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği hakikat mücadelesi. Evet, bu noktalarda ortaya koyduğumuz kararlı duruş, Türkiye'yi eskiden olduğu gibi bir uluslararası bağımlılık düzenine mahkum etmek isteyenlerin düzenini, huzurunu bozuyor. Mesele bundan ibaret. Onlar da buna karşı çıkmak için yeni yöntemler devreye sokuyorlar. Farklı müdahale mekanizmalarını hayata geçirmeye çalışıyorlar. Bu yöntemler siber saldırı, sanal alemde yürütülen dezenformasyon, kara propaganda ve beşinci kol faaliyeti, blok zincir teknolojiyle ortaya çıkan güvenlik sorunları ve terör örgütlerinin dijital dünyadaki faaliyetleri olarak karşımıza çıkıyor. Bu saldırılar gerek kamu kurum ve kuruluşları, gerek özel sektör, gerekse de doğrudan kişiler açısından tehdit barındırıyor. Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, dünya genelinde iki bin ikinin Ocak, Şubat ve Mart ayları boyunca toplam altı milyon yüz otuz yedi bin üç yüz otuz siber saldırının tespit edilmesi bu alanın ne kadar önemli olduğunu bizlere hatırlatıyor. altı milyon yüz otuz yedi bin üç yüz otuz siber saldırıdan bahsediyoruz. Siber saldırılar yalnızca insanları değil, aynı zamanda internet bağlantısı olan bütün nesneleri de hedef alıyor. Dolayısıyla nesnelerin interneti, dijital ikiz ve metaverse gibi kavramların faydalarını anlatırken bunların beraberinde getirecekleri tehditleri de riskleri de konuşmak, bunlara karşı ne tür tedbirler alınabileceğini de müzakere etmek zorundayız. Nesnelerin interneti hayatın birçok alanında kolaylıkları beraberinde getirirken aynı zamanda siber saldırıların da hedefi oluyor. Mesela otonom sürüş ve beş G teknolojilerinin kullanıldığı akıllı araçlara yönelik siber saldırı girişimleri son üç yıl içerisinde yüzde iki yüz yirmi beş artış göstermiş durumda. Sadece iki bin yirmi bir yılında Türkiye'ye seksen dört bin yüz on üç siber saldırı gerçekleştiği tespit edilmiş durumda. iki bin yirmi iki yılı içinde bir Temmuz itibariyle bu sayı elli üç bin iki yüz iki olmuş.
iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayıyla kıyaslandığında yaklaşık yüzde yirmi yedilik bir artıştan bahsediyoruz siber saldırılar bağlamında. Elbette devletimiz tüm bu saldırılara karşı tüm kurum kuruluşlarıyla bu tehdidin farkında olarak önlemlerini alıyor ve gerekli şekilde müdahale ediyor. Türkiye, ana vatan, mavi vatan ve gök vatanda olduğu gibi siber vatanda da mevcut ve muhtemel bütün tehditlere karşı siber savunma kapasitesini güçlendiriyor, günden güne daha da geliştiriyor. Örneğin Milli İstihbarat Teşkilatımız bünyesinde her geçen gün niteliği değişen teknik ve siber tehditler karşısında etkin bir mücadele yürütülüyor.